Don't make so much noise or they'll
Selam arkadaşlar.
Yes, dear.
ruin the plan.
Scary Teacher'ın Cadılar Bayramı Round iki bölümüne hoş geldiniz.
Look on their faces when they see me walking on water.
Görüyor musunuz? Yine ne kötü hain emeller peşinde acaba?
Masquerade party. Of course, <laughs> I can look good in everything.
Hadi hep birlikte girelim bakalım bize neler bekliyor, evde neler var, hangi farklı maddeler var ve bu bölümün sonunda ne olacak? Size küçücük bir ipucu vereyim mi? Galiba biz kötü cadıyı... Scary hazır ol! <laughs> Mayolarını giy kız!
There goes that stupid bell again.
Havuza atacağız arkadaşlar. Onu balıkların önüne atacağız. Cadılar Bayramı'nda herkesin önünde böyle. Belki yirmi yirmi beş tane iskelet olacak orada, biliyor musunuz? Heyecanla bekleyin sonunu arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin ve görelim neler olacak. Buradan girelim bakalım neler var. Şimdi ne, ne arıyoruz biz biliyor musunuz? Biz bir parça et arıyoruz. Eti ne yapacağız? Eti ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız Ecrin, eti biliyor musun sen?
Biliyorum, tabii ki de suyun içine atacağız.
Nasıl yani? Suya niye et atalım ki biz? Çünkü orada pirana balıkları var arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz piranalar et yerler.
Evet.
Isırırlar. Çok sivri dişleri var. Biz de o yüzden bir parça et arıyoruz ki balıkların önüne atalım. Sonra balıklar hırçınlaşacak. Sonra Scary'yi atacağız. Scary şu an kapının zili çaldık arkadaşlar. Zile basıp kaçtık. O da şu an kapının önünde. Herhalde bekliyor herhalde kim bu yaramaz zile basan yaramaz diye. Eee bulduk mu? Evet bak burada et doğramış kasap sanki hepsini asmış, etleri asmış oraya. Arkadaşlar etimizi aldık ve şu an gizli kapıyı bulmaya çalışıyorum. Gizli geçiden mutfağa inmeye çalışacağım. Orada da buzu kırmak için bir şeyler bulmamız lazım. Çünkü az önce Scary ne yaptı? Havuzun üzerine küçük küçük buz parçaları indirdi ki havuzun üzerinde yürüyecekmiş yani. Büyü yapmış gibi gösteriyor, halbuki büyü diye bir şey yok ya.
Evet.
Aynayı kapatmış, gördün mü? Kendimi göremiyorum. Dedim kendime bakayım ama aynayı kapatmış. Ecrin neredeydi bu gizli kapı? Ah buldum buldum tamam buldum.
Bilmiyorum.
Gelin bakalım şimdi buradan inebilecek miyiz? İnelim. İnebiliyor muyum sana?
Tuzak var. Dikkat et.
Ay, çok korkuyorum zaten ben kapanlarda. Evet arkadaşlar mutfağa indik.
Benim ayaklarım titriyor.
Evet tuzaklara basarız diye değil mi?
Evet.
Tuzaklardan ben de korkuyorum. Yine evet dedin Ecrin ya. Sürekli evet diyorsun ya. Evet arkadaşlar aldık şu an buz kırıcımızı da aldık. Ve bahçeye gitmemiz lazım.
Sen de evet dedin.
Kapıyı kilitlemiş. O zaman yukarı çıkalım. Mutfağın kapısını kilitlemiş. Biliyor sanki bizim mutfağa geleceğimizi. Bak yine evet diyorsun ya. <laughs> Her şeyi evet evet evet. Ay kapana bastık. Bak senin yüzünden kapana bastım, ayağım ağrıdı.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam atlıyorum. Ah ayak gene gitti. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Et parçasını havuza atacağız.
Ha gördüm. Havuç orada
Gördün mü? Balıkları gördün mü içinde? Biraz fazla yaklaşmayalım arkadaşlar. Tuzak kurmuş. Fazla yaklaşmayın. Evet biraz daha yaklaşalım. Sadece havuzu okuyana kadar bakın parmak işareti orada yanana kadar yaklaşın. Fazla yaklaşmayın çünkü havuza tuzak kurmuş, hemen çarpılıyoruz orada, ölüyoruz.
Ee, olmadı ama hala okumuyor. Eti aldık arkadaşlar şu an. Biraz daha yaklaşmamız lazım. Okuyacak mı? Bak parmak işareti yanmadı. Evet. Evet yandı, şu an atabiliriz. Bak gördün mü balıkları nasıl kapış kapış yapıyorlar. Şimdi buzu da kıralım. Çünkü hepsi de buz koymuş, gördün mü? Her taraf buz.
Evet.
Şimdi gidip saklanalım arkadaşlar.
Evet. Ne olacak?
Siz de bize yardım etmek istiyorsanız biliyorsunuz abone olmanız lazım. Abone olun arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Destek olun.
Siz de gelin oynayalım.
Evet. Bak geliyor geliyor bak geliyor bak.
Oh, that's no competition.
Bak gördün mü, bu zaten vampir dragon, bu uçuyor. O da buna bakıyor, arkasından yürüyecek yani.
Holy Spirit, bear witness to my
Evet arkadaşlar, yardım etmek istiyor musunuz?
Bakayım.
Hadi aşağıda abone ol yazsın, tıklayın.
greatness.
Like atın. Yanındaki bildirim zilini de açın. Sonra sıradaki yeni videoları bekleyin. Biz de sizi seviyoruz ve bekliyoruz.
I'll show you all. Watch me make history.
Bak bak bak, şimdi balıklara bak, balıklara. Bak nasıl seviniyor buzun üzerinde yürüyorum diye. Aa battı suya, inanmıyorum. Bak bu iskeletleri gördün mü? Herkes nasıl gülüyor. Kasap da orada. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.